Evet, beş bin kilometrenin Belgrad'a denk geliyor olması dört saat yol gösteriyorken bizim ortalama dinlenmelerle beraber altı saatte Belgrad'da önceden rezervasyon yaptığımız otele gelmemiz. Biz genelde bir gün öncesinden rezervasyon yapıyorduk ama bir an önce yapalım istedik. İki gün önceden yaptık. Yani çok çok da değil yani şeyimiz olmasın diye.
Evet ya, çok değil gene.
Çünkü Münih'te bir böyle bir otel bulma sorunumuz, oraya gidince bakalım derken biraz gece kaldık. Bir yani resepsiyonda pazarlık yapalım dedik. Pazarlık yaparken de resepsiyonist Münih'te bulabileceğiniz en güzel fiyat, benim sistemde indirim yok. İsterseniz otel bakabilirsiniz başka yerden dedi ve bize yorulduk diye, evet bir de
Bakabilirdik aslında ama tabii şey, şey yapamadık. Yoksa eminim daha güzel ve daha uygun bir otel bulabilirdik.
ya bulurduk büyük ihtimalle. beş bin kilometreyi değerlendirelim, biraz da sohbet edelim dedik. Son tahmini bin kilometre kaldı. Yoldayken de motorun ana ekranında, L C D ekranında dokuz yüz doksan dokuz kilometre sonra servisin geldi. Yani kafa kafaya denk gelecek. Belki bir elli yüz kilometre geçmiş olacağız. Servisine de götüreceğiz motorun. Allah'a şükür bizi hiç üzmedi motor. Derya da beni hiç üzmedi yolculuk esnasında. Birçok kadının yani katlanmak istemeyeceği kadar da şey, hem sıcak hem soğuk hem rüzgar, bir de o kadar eşya, yağış, yağışa bir kere yakalandık.
Yağış sakat. <laughs> Ama tam yakalandık yani.
İyi, iyi ki onda motorcu kıyafetlerimiz üstünde değildi. Onları kurutmak çok zor oldu. Şort tişört olunca durduğumuz benzinlikten bir çöp bidonu paketledik. Hemen orada duruyordu. Rulo halinde bir tanesini çıkardım, tık diye içine koyduk. Benzinlikte durduk. Biz kahveleri söyledik. Üstümüzü değiştirdik. Yağmur durdu. Yani şansımıza da Slovenya'da öyle bir anımız oldu.
Yani yaşadığımız en kötü şey bu olmuş oldu.
Evet, güzel anılar biriktiriyoruz. beş bin kilometre genelinde birçok ülkede, Avrupa Birliği ülkesinde biz otobanlara para vermedik ama otoban girişlerinde bilet olduğunu ve bu bileti alarak o ülkenin haftalık, aylık galiba alınabiliyor. Tam emin değilim, almadığımız için detaylı bilgi veremiyorum. İnternetten bu yollara çıkacak arkadaşlar muhakkak önlemlerini alsınlar. Şunu da söyleyeyim, burası on ikinci ülke. on iki ülkede bir tane polis çevirmesine uğramadık. Sadece Sırbistan'a girerken üç tane radar gördük. Onun da radara girenleri turnikelerden geçerken otoban çıkışlarında kenarı çekip ceza yazıyorlardı. Onun dışında bir yerde sanki daha bir ülkeye girişte Avusturya'dan, evet, Prag, Prag, Prag'a geçerken ülke girişinde gördük.
Şeyde, Çek Cumhuriyeti.
Ama bizi durdurmadılar. Yani on bir ülkede açıkça söyleyeyim trafik kontrolü diye bir şey görmedik. Ama biz kurallara uyuyoruz. Özellikle Avusturya'daki arkadaşımız Ümit, ona da buradan selamlar. Çok <laughs> Kendisi bize sağ olsun arabasını verdi. Çok yardımcı oldu ki arabasını vermese biz ikinci bir Slovenya vakası yaşayacaktık. Günlük güneşlik, günlük güneşlik hava, tişörtle çıkıyorsun.
Evet, çünkü yağışlıydı orası.
Bir kilometre gittin gitmedi sağanak indiriyor ya da bir saat sonra indiriyor. Yani eninde sonunda yakalanacaktık biz o yağmura. Ümit bize iki gün arabasını verdi. İki gün orada kullandık. Sağ olsun, çok teşekkür ederiz. Hakkını ödenmez Ümit. Bir de bize oranın kurallarını gerçekten ezberletti. Hala kaç ülke geçtik. Burada stop yazıyor. Burada duracaksın. Burada otuz kilometre gideceksin. Çünkü çok Bludenz ufacık bir kasaba.
Bludenz, evet, kasaba, çok az nüfuslu bir yer. Yolları bomboş, ona rağmen e, otuzda gidiliyor.
otuzla gidiyorsun, kırkla gidiyorsun. Bizim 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 göstergede gördüğümüz beş kilometre ama varışımız yirmi beş dakika.
Artık sıkıntıdan patladık yani. Bomboş yol.
Yani beş kilometreyi koşsan da yirmi beş dakikada gidersin tahminimce. Ama arabayla gidiyoruz, düşünün. yirmi beş dakika, yirmi dakika. Avusturya genelinde bu böyle maalesef. Bunu Viyana'da da tecrübe ettik. altı kilometre vardı Luna Park'a, o dönme dolabın birçok filmde konu olduğu yere. Biz altı kilometre yirmi bir dakikada gittik arkadaşlar. Hemen geliyorum diyebileceğim bir şey değil. Kurallara uymak zorundasın. Ceza bilmiyorum, belki radara da girmişizdir ama onlar tabii plakaya sonradan gönderiliyor diye Avrupa Birliği içerisinde olmadığımız için de bizi
Yani sonradan gönderiliyormuş. Eğer o ülkeye tekrar giriş yaparsan o zaman ödemen gerek.
yani aynı plakayla tekrar gelmeyiz diye düşünüyorum. <laughs> Bakalım nasip olur mu tekrar. Artık biz bir Irak, İran, Suriye'ye doğru gideriz.
Yok ha.
<laughs> Kuzey Avrupa'yı çok istiyorum ama motorla değil. İnşallah Derya'yı kandırabilirsem arabayla gene Yunanistan'dan çıkarak Bulgaristan'dan girerek bir Kuzey Avrupa on yedi ülke, yani en uç nokta Helsinki diye hatırlıyorum, bir plan yapmıştım. on bin beş yüz kilometre yapıyor arkadaşlar. Bunu da yapıp YouTube'unu çekebiliriz.
O yüzden videolarımıza bize destek vermeyi unutmayın. Yorum yapıp beğenmeniz, abone olmanız bizim için önemli.
Abone olmak önemli. Abone olmayın. Abone neyse artık. <laughs> Deterjan markası gibi oldu. <laughs> Şimdi biz keyifle burada kahvemizi yudumlayıp bu sohbetimizi ediyoruz ama bazen hani Derya arkada ikide bir şu omzuma dokunup öndeki navigasyondan kaç saat kaldı, kaç kilometredir yolda olduğumuz, hava sıcaklığı ve birçok şeye bakıyor. Yolda ceylan görüyor, ceylan gösteriyor.
Ay, ama çok fazla ceylan gördüm.
Arkadan kamerayla beni çekeceğim diye uğraşıyor, yolu çekeceğim diye uğraşıyor. Hani biraz yol gerçekten binerken hatim indiriyor, on altı tane dua okuyor. Durmadan kötü enerjiyi, onu bunu her şey bizden bertaraf ediyor. Ben ise tek el sürüp eldiven giyiyorum ama yirmi beşte gidiyoruz, onu görmüyor. Yaptığım eylemi gördüğü için motor çok dengeli, motora çok güvendim. Yani beş bin kilometreden sonra daha iyi anladım. Çünkü biz Motoru aldığımızda pandemi vardı ve hafta sonları bazen kapalı oluyordu. Bir yerlere gidemedik. E şimdi uçakla bir yere gitsen en fazla ikinci bir ülkeye trenle geçeceksin. Oradan uçakla geri geleceksin. Ne yapalım edelim, böyle bir şey yapalım dedik. Ben biraz abarttım arkadaşlar. E Venedik'e gelmişken niye üç saat sonra Milano var? Milano'ya gitmiyoruz. Yok Milano'ya gelmişken bir saat sonra Como Gölü var. Neden gitmiyoruz? Aa, Como Gölü yolumuzun üstündeymiş. Zürih'e gideceğiz zaten. Lugano ile Como'yu da görelim.
Dün bile şey diyorduk, haritaya bakıyoruz böyle. Ben diyorum ki e Fransa'da çok yakınmış, neden oraya da gitmedik?
Yani yukarı doğru değil sola doğru gitsek Fransa, Belçika, Hollanda, bunları da rahatlıkla motorla geçebilirdik. Şunu söyleyeyim, Türkiye'deki kullanımdan daha rahat. Burada kullanım biraz daha saygılılar diyebilirim. Hani bir yerde yolda durmuştum Avusturya'da. Kamerayı takıyordum düzeltmek için. Ben dikkat etmedim. Bir gidiş bir geliş köy yoluydu. Karşıdan da kamyonlar falan geliyor. Derya şey dedi, arkanda araçlar birikti ve inanın yani bir dakikadan fazla durduk. Belki orada otuz kırk saniyedir bekliyorlar ve hiç kimse korna basmadı. Ben aynadan baktım, altı yedi tane araba sıraya girmiş ve beni bekliyorlar. Ben özür dileyerek hemen az daha sağa aldım. Onlar gitti ama ne bir tepki ne ana avrat bacı yedi sülaleme sövdüler. Yani kırk dakikadır, kırk saniyedir bekliyorlar ama olabilir elli saniye, bir dakika. Bizim ülkemizde sarıdan yeşile dönen ışıkta bile lan diye bağırılıyoruz. Yani bunlarda trafik hayattır. Eleştirmek amaçlı değil, biraz daha sabırlılar bize göre. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Size selamlar gönderiyorum. Sen söylemek istediğin?
<laughs> Ya çok keyifli geçiyor gerçekten tatilimiz. Bir yere uçakla gitmek keyifli, belki daha konforlu gibi. Ama bu şekilde işte ülkeye girişten itibaren, işte gümrükten itibaren o kasabaları görüyorsunuz, sağda soldaki işte yeşil manzaralara, o kadar her yere hakim olduk ki ve maksimum bir yerde de üç gece konaklama yaptığımız için o ülkeler arasındaki kültürel geçişleri de aslında çok iyi, çok hızlıca görmüş olduk.
Evet.
Birçok ülke, birçok ülkeyi daha önce görmüştük aslında, bu güzergahtaki yenileri de ekledik. Ama ona rağmen yeni ufuklar ekledik, yeni bilgiler edindik.
Tek sıkıntı şu, bu kadar üst üste ülke geçince bir önceki ülkeyi hatırlamakta zorlanıyorsunuz.
Güzel bir tatil oldu. O da eminim dönünce böyle biraz daha işte videolarımızı izledikçe vesaire hani pekişecektir.
Yani biraz,
Şimdi dediğin gibi yani kaçıncı günümüz?
yani hatırladıkça hepsi aklıma geliyor da
on yedi mi on sekiz mi? Evet, çok hızlı hızlı geçiyoruz. O yüzden
keyfini çıkara çıkara acele etmeden ve güzel videolar çekerek sizlere sunmak için çok çabalıyoruz, çok emek harcıyoruz. Umarım beğenirsiniz, umarım takip edersiniz. Şimdilik hoşça kalın.
hoşça kalın.